Hoca birazdan gelecek.
Eğer bu akşama kadar kimin bilgi sızdırdığını öğrenemezsen bu birimi dağıtacağım. Evet, emniyete söyleyeceğim. Buraya yeni polisler alacağım. Ve çalışan tüm personeli de izne çıkaracağım.
Hiçbir şey çıkmıyor. Bana biraz daha zaman verin.
Ela Hanım, misafiriniz var.
Ela'cığım, nasılsın? <laughs> Ben Cenk, Ela'nın arkadaşıyım. Londra'dan gelmişken onu görmeden edemedim.
Hoş geldiniz. Ama gördüğüm kadarıyla Ela Hanım sizi görünce şaşırdı biraz.
O bilir, ben sürprizleri çok severim. Abisinden öğrendim burayı.
Öyle mi? Abiniz olduğunu bilmiyordum.
O yurt dışındaydı, yeni döndü.
Peki. Tekrar hoş geldiniz. Siz sohbetinize bakın, ben de işime bakayım. Ela Hanım, o iş sende, ona göre.
Ne yapıyorsun? Ne işin var burada?
Şu meşhur birimi bir göreyim dedim. Bir de Müsteşar Bey'den sonra bizim dosyayla kim ilgileniyor? Onu öğreneceğim.
Efendim?
Amirim, hastanede kimi görevlendirdiyseniz hemen ameliyatı durdursunlar. MKC'yi öldürecekler.
Ne? Ne diyorsun lan sen? Nasıl öldürecekler oğlum? Bir kamyon adam yığdım ben oraya.
Ameliyata giren birisi çok acil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.